Sayfanıza ne zaman yorum yapsam DM kutuma öküzler mesaj atıyor. Biliyorum biliyorum. Bana da yolluyor kadınlar böyle onların mesajlarını. Ya böyle birkaç tane pezevenk var. Ben ne paylaşsam bak. 29 Ekim, 30 Ağustos, dünya bilmem ne, yangınlarla ilgili paylaşım yapıyorum. Gazze ile ilgili paylaşım. Altına ya ne paylaşırsam paylaşım şiir yazıyor. Gemiler böyle giderken ben nereye gidecektim? Kadın böyle sevilir bilmem ne. Siktir git, şair misin sen? Pezevenksin. Birkaç hafta böyle takibe <laughs> aldım derken bakıyorum böyle gizli gizli sayfalarına. Profile yazmış pezevenk. Ya adı Tek Tabanca. Profilleri şu yazıyor. Kadın şiir gibidir. Erkek şair. Böyleleri sevilmeli. Sen kendini ne zannediyorsun? Şair falan mı zannediyorsun? Bir tane denemiş şiir yazmış oraya. Dalgalar yükselirken kıyıya neler vurdu bir bilsen. Senin yükselen yerin bir tane. Dalga da denizdeki değil, sen de başka bir şey anlatabiliyor muyum? Allah seni kahretmesin pezevenk. Uzak durun bunlardan ya.